Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videonun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar, pandemi sürecindeyiz. Yaklaşık bir 17 gün kısıtlamalardan dolayı. Şimdi geçenki videoda sizlere bahsetmiştim. 17 gün içinde yapacağımız, evde yapacağımız kondisyon hareketlerini. Buna devam edin. Yaklaşık bir az süremiz kaldı zaten. Pandemiden dolayı sahaya bir türlü inemedik. Hep evin içinde sizlere bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Bayramdan sonra sahada daha güzel şekilde, daha güzel videolar sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, bugünkü konumuz futbolda sakatlık sürecindeki reaksiyonumuz. Bir küçük bir örnek vereyim. 2,5 sene önce ben sakatlandım. Sakatlık insanın başına gelmediği zaman insan bilmiyor yani doğrusu. İnsan sağlığını düşünmüyor. Ama sakatlıktan sonra ciddi anlamda kendini korumaya çalışıyorsun. Sakatlık süreci zor bir süreç çünkü. Ben 2017 falan iç yan bağımı yırtmıştım. Yani düşüncem yani o zaman şöyleydi: yürümeye başlayayım. Yani futbol olmasa da olur. Yani bu düşüncelere giriyorsun artık. Çünkü o süreç bayağı zor bir süreç. Yaklaşık bir 90 günlük bir tedavi süreci yaşadım. Bir 2, 3, 4 ay sonra sahalara döndüm. Döndükten sonraki psikoloji de çok önemli. Ve sakatlık arasındaki psikoloji de önemli. Önce kısa bir detay vereyim sakatlık süreçlerinden. Şimdi sakatlık olduğu zaman erken teşhis yapmamız lazım. Yani sakatlıktan sonra bir hafta yatayım, sonra oraya gideyim, buraya gideyim. Hayır, erken teşhis. Teşhis yapıldıktan sonra da ne gerekiyorsa erken müdahale yapılması lazım. Buna dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar, dediğim gibi bu süreç biraz sıkıntılı bir süreç, sakatlık sürecimiz. Şimdi küçük sakatlıklar da bile kendine bakmadığın zaman, Geç sahaya dönüyorsun. Küçük bir burkulma, ayak bilek burkulması. Yani burkulduktan sonra akşam gidiyorsun, evde buzunu yapıyorsun. Buz tedavisi yapıyorsun. Yani gerekirse masöre gidiyorsun, tedavisini yapıyorsun. Çünkü aşağı yukarı bir tedavi yaptığın süre 4-5 gün içinde sen sahaya dönüyorsun. Tedavi yapmazsan inanın bir 20-25 günlük bir kaybınız oluyor. Bu yüzden erken teşhis yapmamız lazım. Kişi kendisinin doktorudur zaten. Yani bundan dolayı kendimizi daha iyi bir şekilde hazırlamamız lazım. İç yan bağ olsun, yani büyük sakatlıklar olsun, küçük sakatlıklar olsun, hangi sakatlık olursa olsun psikolojik destek çok önemli. Kafa olarak yani kendine şu soruyu sorman lazım. İyileşeceğim, tekrar sahalara döneceğim. Zor bir şey ama bunu kendin için yapman lazım. Arkadaşlar sakatlık herkesin başına gelecek bir olay. Bu yüzden yani bir seçim yapmışız. Futbol oynayacağız. Futbolun da bazı kötü nedenleri var. Sakatlık süreçleri. Bunu yani buna futbola başlamadan biraz göz önüne almamız lazım. Şimdi futbol oynadığın zaman illa sakatlık yaşıyorsun. Büyük küçük. Bu yüzden buna iyi hazırlanman lazım. Sezon başı yani kamplar olsun, yani kendimize çok iyi bakmamız lazım. Uyku olsun, yemek düzeni olsun, fazla gezmemek olsun. Yani bu biraz sakatlıkları önler doğrusu. Yani sakatlık biraz şans işi de olabilir. Bu yüzden kendimizi iyi hazırlamamız lazım. Önce biz gerekeni yapacağız. Olur da sakatlık olur da orada artık bizim kaderimizde olan bir şey. Dediğim gibi sakatlık olduktan hemen sonra erken teşhis önemli. Teşhisten sonraki yapacağımız tedavi çok önemli. Bu tedaviyi erken şekilde yapmamız lazım. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Diğer konumuz da psikolojik destek, yani kendimizin kendimize vereceği psikolojik destek. Yani bu biraz şöyle bir durum var. Ben biraz zor atlatmıştım doğrusu. Hatta futbolu bırakma şeyine geldim yani. Sakatlık ilk defa yaşadım. Kötü bir sakatlık yaşadım. Yani sakatlıktan sonra sahaya dönüşüm bile problem zaten. Kafada hep aynı şeyler olacak. Aynı şeyler yaşayacağım. Yine böyle olacak. Yani bu yani dediğim gibi kafa olarak çok iyi hazırlanman lazım. Psikolojik olarak. Yani ben biraz zor atlatmıştım ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Psikolojik olarak sakatlık sürecinde kendini iyi hazırlarsan sahaya erken dönersin. Sakatlığını gerçekten erken tedavi olursun. Yani bu yüzden yaşadığım için size aktarmak istedim. Hatta Antalya'daydık, kamptaydık. Sakatlık sürecinde orada tedavi görüyordum. Yani ilk maça çıktım. Yani o yaklaşık bir 80 dakika sahada kaldım. Yani o 80 dakika içinde ben futbol düşünmedim hiç. Yani ne yaptığımı bilmiyordum. Şöyle bilmiyordum. Bir daha sakatlanırsam. Yaşadığım sakatlık gözümün önüne geliyordu. Yani zaman zaman. Doktorlar, bir de masörler var. Genellikle biz masörlere gidiyoruz fizik tedavi için. Şimdi bu sakatlık sürecinde bizimle masörler ilgilenir. Doktorlar daha çok ameliyat tarzında bizimle ilgilenir. Fizik tedavi olsun, masörler daha uygun olur. Dediğim gibi sakatlık süreci zor bir süreç. Bunun yanında bir de psikolojik destek önemli. Bunlara kısa kısa değineceğim. Sakatlığımız olduğu zaman dediğim gibi hemen erken teşhis yapıyoruz. Erken teşhisten sonra ne gerekiyorsa müdahale yapacağız. Yani masör olsun, tedavi olsun, ameliyat olsun. Ya o süre içinde psikolojik olarak kendimizi hazırlamak çok zor ve çok yararlı. Yani bu biraz dediğim gibi zor bir süreç. Kendini toparlamak, destek almadan toparlamak sakatlık sürecinde bu biraz dediğim gibi zor. Olamadım sahaya ama bu zamanla, yani zamanla dedim bir buçuk ay içinde bu geçti. Yani o zamana gelmeyene kadar kendimiz bunu aşmamız lazım. Orada da küçük bir tecrübe yaşadım. Bu yüzden sakatlık sürecinde destek, psikolojik destek, kendine olan desteğin çok önemli. Yılmamak lazım. Cesaretimizin yüksek olması lazım. Ben iyileşeceğim, tekrardan döneceğim. Bu kafada olmamız lazım. Arkadaşlar konumuzun sonuna geldik. Diğer videomuzu bayramdan sonra sizlerle paylaşacağım. Bu arada neler, hangi videolar istiyorsunuz, yani bunları da aktarabilirsiniz yorumlara. Dediğim gibi Instagram hesabım da orada var. Hangi videolar, hangi tarzda olsun onları da sizlere aktarırım. Benim amacım sizlere yardımcı olmak. Bu arada videonun sonunda da kanalıma abone olmayı unutmayınız.